Arkadaşlar oyunumuz budur. Nedir? Anlayabildik mi hiç?
Atış yapacağız büyük ihtimal.
Serkan? Atış.
Atış yapacağız. Gözler kapalı atış.
Evet. Güzel. Şimdi size gösteriyorum oyunu. Arkadaşlar sizler geliyorsunuz. Bu gözlüğü takıyorsunuz. Burada su tabancaları var. Su tabancalarıyla çat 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 eşinizin yönlendirmeleriyle horozları düşürüyorsunuz. Eşiniz de elini kullanmadan sepete horozları topluyor. Eşiniz yüz yirmi saniyede kaç tane horozu toplayabilir? Toplam yirmi tane horoz var. Öyle düşünün.
Geldim abi.
Gösteriyorum arkadaşlar.
Üç, iki, bir, başla. Aa, bir tane yakaladı Samet. Yeni silah veriyorum, yakala. Ee, biraz sola doğru, sola doğru, aşağı in, aşağı, yok çok aşağı in, yukarı, yukarı. Bir tık çok az aşağı in, bir santim aşağı. Evet güzel. Sola git hafif, çok az sola kır. Bir iki santim sola kır. Yapsana, ne yapıyorsun?
Oynamıyorum ben. Kaç saniye oldu?
Ben yapacağım ya, ben.
Kaç?
Çekil, ben yapıyorum.
altmış saniye. Ne?
Ben yapacağım.
altmış saniyede Berfu dört tane devirdi. Buna göre kafanızda planlayın, edin. Orada yakalama şeyini de düşünün. Buradan siz atış yapacaksınız.
İki tane de düşmüş ama.
Onu da düşünün.
Aslında düşmüş.
Evet, iki tane düşmüş, yakalayamamış. Bütün bu hesapları yapın ve iddiaya geçelim. Seni yanına alalım. Berfu Yenenler.
Alıyorum kendimi yerime.
Güzel.
Ve
Eser abi sen atışı biz mi yapacağız, eşimiz mi?
atışı siz.
Evet, yüz yirmi saniyeniz var. Yusuf, siz zaten rahatsınız. Keyfiniz yerinde, finaldesiniz. Ama evet. Sizin için çok kritik artık bu oyun. yüz yirmi saniyede eşiniz kaç tane horozu toplayabilir, siz de kaç tane düşürebilirsiniz? Bunu merak ediyorum. Serkan, seninle başlıyoruz iddiaya.
on yedi.
Ne on yedisi Serkan ya, abartma.
on yedi.
Büyük oynuyorum.
Sepetle yakalayacak. Sen de vuracaksın.
Aynen. yirmi tane var. on yedi de sağda.
Serkan on yedi dedi.
on yedi mi?
Kaan.
Allah Allah.
Şaka mı yapıyorsun?
Abi ben,
Ben dört diyeyim.
Kaan dört dedi. Samet.
Ben altı diyorum.
altı dedi Samet de. Yusuf.
beş.
Yusuf da beş dedi. Serkan.
Ya tam batacağız ya tam çıkacağız. on yedide sabitim abi.
on yedide sen dur. Kaan.
yedi.
Kaan yedi dedi. Samet.
sekiz.
Samet sekiz dedi. Yusuf.
Ben şu an kalıyorum.
Yusuf beşte bir kalıyorum dedi. Serkan gerek yok. on yedi zaten daha nereye gideceksin?
Gerek Gerek yok.
Kaan.
dokuz diyeyim.
Kaan dokuz dedi. Samet.
Ben on diyorum.
Samet on dedi. Yusuf.
Artık çok kritik buradan sonra.
sekiz.
Yusuf.
Yusuf kimseyi geçmedi.
sekiz dedi.
Ben sana bunu anlattım beş bin kere ya.
Kaan.
on bir diyorum.
Kaan on bir dedi. Güzel. Samet.
Kalıyorum ben.
Kalma ya. kalma, kalma Samet.
Samet kalıyorum dedi onda. Yusuf.
Ben de kalıyorum.
Yusuf sekizde kalıyorum dedi. Serkan zaten on yedide kalıyor. Kaan on birde. Ben o zaman iddiaları kapatıyorum. Kapatıyorum. Kapattım.
Evet, kapandı.
En düşük iddianın sahibi Ecem ve Yusuf. Ecem ve Yusuf'u oyunun başına alkışlarınıza davet ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, üçüncü oyundayız. Artık çok kritik her şey. Siz zaten finaldesiniz. O yüzden rahatsınız.
Evet.
Rahat bir oyun olacak. O yüzden en altta tuttun. sekiz yapar mısınız Yusuf? Ne diyorsun?
Yani yaparım.
Yaparım diyorsun.
Evet.
Sen de tutarım diyorsun.
Tutarım ama beş demişti. beşten kendini yükseltti. Neden sekiz dedi onu anlamadım pek.
Evet, yani beş de en alttaydı, sekiz de.
geçmedi.
Niye yaptın?
Ya sonuç olarak zaten rahat olduğumuz için dedim bir deneme olsun en azından.
Yani beşle de böyle kapatmayayım bu karizmatik e, oyunları. Bir de sekiz alarak kapatayım dedin. Olur, mantıklıdır.
Yani burada vuran da önemli, yakalayan da çok önemli.
Yap- Evet, yani vurduktan sonra diğer tarafa da düşebiliyor falan filan.
evet.
Hiç elleyemiyorsun. Eğer elle böyle böyle yaparsan falan hiçbiri sayılmıyor.
Çok öne düşerse peki böyle geçemiyorum
çok öne düşerse Yani O gitmiş oluyor artık.
Geçemiyorsun. arkaya düşmesi lazım.
Arkaya düşmeye çalışacak.
Bir, bir yandan tarif edip yönlendirmen lazım. Bir yandan seni de yakalaman lazım attığı yerlere.
Hazır mısınız? O zaman yerlerinizi alıyoruz sizi. Buyurun efendim. Gözlüğü takıyorsun. Sen de arkaya geçiyorsun.
Öne düşenler de sayılmıyor.
Saniye
Saniye de var.
Bunu kazanmanız da bu arada önemli sizin için. Eğer siz sekiz yaparsınız ve diğer kimse yapamazsa siz kendi rakibinizi kendiniz seçeceksiniz. Bu büyük avantaj sizin için aslında. O yüzden yine Yusuf sen elinden geleni yap. İddiayı tutturmaya çalış yani.
Yusuf şu an horozla böyle hizaladı kendini var ya, gram oynatmıyor. Şu an çok odaklandı hedefe. Değil mi Yusuf?
Evet abi.
Evet abi, konuşmuyor bile ki namlunun ucu kaymasın.
<laughs>
Yusuf yaparsan bir roman havası oynar mıyız be?
Yani oynayan olursa oynarım.
Tamam.
<laughs>
Ekibi oynatacağım ben, anlaştık.
Evet.
Hazırsak üç, iki, bir, başla.
İki, bir, başla.
Sol aşağı dedi. Aşağı dedi. Rakiplerini vuruyor şu an Yusuf. Aşağı diyor ve aa yakalayayım.
Bir tane düştü ama yakalayamadık. Ya bir tane yakalandı.
Evet. Sol dedi. Sol devam diyor. Evet. Aşağı dedi.
Değiştirelim mi silah?
Aşağı dedi.
Değiştirebilir miyiz?
Evet, değiştiriyoruz. Değişti. seksen dokuz saniye var.
Biraz tarif etmen lazım Ecem.
Evet, aşağı dedi ve yakaladı.
Bir tane daha düştü, güzel.
<laughs> Biraz da sola doğru.
Sırılsıklam oldu Ecem. Bir tane daha yakalandı.
Evet, üç, ay dört, beş.
Aa! Beş. Eller arkada, altı.
Elleri arkaya atalım.
Yedi.
Yedi. Bir tane atarsa ve sekiz tane.
Sekiz. Bravo. İddia tuttu. Sekiz saniyede sekiz tane yaptın. elli dokuz saniyede süren vardı.
Evet, biraz da böyle çok tarif etmediği anlarda da iyi attın.
Yani siz eğer başka kazanan olmazsa rakibinizi belirleyeceksiniz. Tebrik ediyorum. Kazanırsam da alkışlamayın. Roman havası oynarım demiş Yusuf.
Evet.
Senin için roman havasını hazırladık. Salih, sen de oynamayı biliyor musun? Tamam, iyi.
Yani.
Neyse ki sen ders aldın.
Evet, bende de var.
<laughs> Yapıştırın be roman havasını.
Yapıştır baba Yusuf ve Ecem için.
Gel.
Bak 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 hareketlere bak.
Hemen de girdi havaya. Çok güzel oynuyor dedi Ecem bir de.
<laughs>
<laughs> Salih seni yiyeceğim. <laughs> Sen de öğrenmedin mi aşkım bir şeyler?
Aa, ben Salih'in yaptığını anlayamadım ki.
<laughs>
Alkışlar Yusuf'a gelsin be, helal olsun.
Woohoo! Sizi lider koltuğuna alabiliriz alkışlarla.
Bir dakika, bir şey sormak istiyorum Salih. Sen ne oynadın abi?
Ah.
Senin oynadığın neydi?
Abi öyle bir şey ortaya karışık bir şey.
O, o ne ya? Bu hangi roman? Ne oldu o romana? Yani sen <laughs> onun etrafında duruyor. Bir, yani roman havası bilmiyor musun demek ki?
Yani abi bir şeyler yaptım ama ya.
Yaptın yaptın. Eline sağlık.
Yo yo kötü değildi. Salih için kocaman alkış.
Alkışlar Salih'e de gelsin. Ve liderlik koltuğunu alıyoruz Yusuf'la Ecem'i. Haydi bakalım. Şimdi sırada on iddiasında bulunmuştu Samet.
Ecem sırılsıklam oldu.
Bakalım Gamze on tane yakalayabilecek mi? Alkışlar Samet ve Gamze Nur için sevgili misafirler.
Gamze ve Samet iddiaları on. Yapılabilir bir iddia mı?
Evet.
Memnun musun Gamze?
Daha yüksek söyleyebilirdi bence ama nedense kaldı orada. Bence yapılır.
Kaç yapılır?
Yani on iki, on üç devam edebilirdi ama on beşe kadar bence yapılabilir.
on beşe kadar.
Bence yapılır.
Hmm.
Sen Samet güveniyor musun? sekiz yapıldı yani az önce.
sekiz Süpermen çok rahat bir şekilde yaptı.
Evet.
<laughs> Yani onda rahatça yapılır, evet, belki on iki on üçte çıkabilirdik ama o an
Yine de on yapsanız on bir on yedi yapılmazsa kazanmış olacağınız için siz buna odaklanın. Bir on tane düşürün en azından. on tane toplayın. Gerisine bakarız. Durumlara bakarız yani.
Evet, aynen. Önce bir kendimiz yapalım.
Valla ben oyn- biraz oynadık yani. Hakikaten çok kolay değil. O yüzden yani hiç konsantre olmak lazım.
Evet, çok kolay değil.
on, on bir, on yedi zaten Serkan'la Burcu ne yapacak ben de çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum.
Ama hakikaten belli olmuyor. Bugün herkes her dediği rakamı yaptığı için bir şey diyemiyorum.
Evet.
O yüzden alalım mı sizi yerinize? Evet. Yerlerine geçiyorlar. Bakalım on yapıp liderlik koltuğuna oturabilecekler mi? Sonuna kadar sık dedi. Bunu unutma. Sonuna kadar sıkıyorsun.
Şöyle bir daha bir bakayım, tam
Evet.
Gamze eller arkaya.
neredesin?
Tamam. Gözlük takıldı. Samet hazır mısın?
Hazırım.
Gamze sen hazır mısın? Horoz toplamaya. Üçten geriye sayıyorum ve başlatıyorum.
Üç, iki, bir, başla.
Üç, iki, bir, başla. Aa! <laughs>
Hiç tarif etmiyor.
Şu an beş tane düştü. Beşini de yakalayamadı Gamze.
Pardon ya, özür dilerim.
<laughs> Evet, süreniz akıyor.
<laughs> Kusura bakma.
Gamze su içecek yakın. <laughs>
<laughs> Yukarı dedi.
seksen beş saniye.
Sağ dedi, sağ dedi. Öbür taraf. Evet, evet yakaladı.
Bir tane yakalandı. Bir tane yakalandı.
Bitti, çabuk değiştirelim. Geldi, değiştirdi.
Aa, bir tane gitti.
Evet, yanlış yönden dolayı.
altmış saniye var. Şu an bir tane yakalandı. İki oldu. <laughs>
<laughs> Bekliyor, niye bekliyorum? Niye bekliyorum dedi. Yine.
İki. Bir şey söyleyeyim mi? Gamze'nin uzun olması şu an çok dezavantaj oldu.
Evet. Değiştiriyor.
kırk saniye var. Şu an iki tane yakalandı.
Abi sağını solunu bilmiyorsun.
Kimin solu kimin sağı belli değil.
Bir tane daha aşağı düştü, yakalanmadı. Bir tane daha aşağı düştü, yakalanmadı.
Evet. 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 Gidiyor. Gidiyor.
otuz saniye var hala. Bir tane daha aşağı düştü, yakalanmadı.
Ben anladığım kadarıyla düşürüyorum ama sen yakalayamıyorsun galiba.
Dur dedi. <laughs> Niye durduğunu bilmiyor.
Ben durmak için çıktım buraya.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Gamze'nin uzun boylu olması çok dezavantaj oldu.
Pardon, özür dilerim.
Evet, bir tane elendi. Şimdi diğerleri kaç? Ha, bir tanesinin on bir.
O kadar net.
on bir yaparsa o yapabilir.
Evet gerçekten çok suratımı vurdun hep.
Ama o hiç bilmiyor ki.
Gözümü açamıyorum.
Ne yapsın?
Ama çok uzun boylusun. Tam hizasında kaldın horozların.
Evet çok aşağı direkt suratıma suratıma geldi attıklarım.
Evet, direkt yani, direkt.
Tamam da ben görevimi yapmışım yani.
Yönlendiremedim bile. Tamam yapacak bir şey yok.
Üstüme düşeni yapmışım ben.
Sen düşürdün, evet.
Kaç
Biraz
Çok zor.
tane yakaladın?
öne düşen çok oldu.
İki tane.
İki.
Evet on beş dedi ama yani benim için çok zormuş.
İki, oradan üç yerde altı, dokuz da yerde var, on bir oluyormuş.
Ama yani öne düşen de çok oldu.
Evet.
Öne düşen çok oldu.
Gamze önünü hiç görmedi.
Beni çok vurdun.
Bol bol su yuttun.
Su sürekli ağzımın içine <laughs> sıkıyorsun bir de sürekli.
Sana bilmediğimiz bir şeyin hıncını alıyor gibiydin
Yapacak bir şey yok.
Evet,
ya
<laughs>
evet
Gamze.
Yok ya.
<laughs>
ödeştik.
Olsun.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Sizi direkt yerinize alabiliriz. Maalesef lider koltuğunu alamıyoruz.
Alkışlarla yerlerine gidiyorlar. Çok horoz düşürdüler ama tutamadılar. on iddiasında bulundular. İki tanesi düştü sepetin içine.
Evet.
Şimdi Sinecan ve Kaan on bir yapabilecek mi? Alkışlarla geliyorlar. Bakalım neler olacak?
Görelim bakalım. Kaan ve Sinecan iddiaları on bir. Ya bir iyi yapılan bir oyun gördük, bir de bayağı kötü oynanan bir oyun gördük. Siz nasıl oynayacaksınız Sinecan? Sence yapabilir misiniz on biri?
Yani bence yaparız. Ben öyle görüyorum şu an. Çünkü başka bir şansımız yok gibi duruyor şu anda.
Mecbursunuz biraz artık.
Evet, mecburuz.
Yapmak zorundasınız.
Mecburuz.
İddiayı beğendin mi peki on biri?
Bence çok yerinde bir karar. Bunun üstü olmayabilirdi.
Olmayabilirdi değil mi?
Olmayabilirdi.
Riskli olurdu. on yediler, on sekizler oralar.
Evet.
Riskli olabilirdi. Kaan,
Kolay olmayacak, farkındayız ama elimizden geleni yapacağız.
mecbursunuz artık biraz.
Zoru seviyoruz
Mecburuz.
Final için mecbursunuz.
ya. Yaparız.
Buraya kadar geldiniz.
Kesinlikle.
Üçüncü oyun, bunu almak zorundasınız.
Evet.
Yoksa vedalaşmak zorunda kalabiliriz.
Aynen.
Tam böyle bir futbolcu açıklaması gibi girdi o, çok güzel diye. Kolay olmayacak farkındayız ama puan ve puanlar için
Evet.
Seviyor o yüzden.
buradayız.
Evet.
Geldik, alacağız maçı diyor. Liderlik koltuğunda Iron Man, günün Süpermen'i oturuyor. Acaba liderlik koltuğuna onu kaldırabilecek misiniz? Ve finalde onlara rakip olabilecek misiniz? Kaan.
Temennimiz o yönde.
Temennimiz o yönde <laughs> deyip backhand'le sorumu hemen karşı cevabını verdi. Yerlerinizi alalım hazırsanız.
Gelin bakalım.
Sinejan. Sinejan demek çok zevkli.
Sine Can.
Yanlış mı söylüyorum?
Sine.
Sine. Sinejan ve Kaan. Kaan tüm ciddiyetiyle gözlükleri
Kaan çok ciddi. Bu yarışma için çok ciddi birisin Kaan.
ama gözlüğü ters taktı. Bu ciddiyete yakışmayan bir terslik var.
Evet dur. <laughs>
<laughs> Evet. Sinecan hazır, bekliyor. Gözlük yine ters değil mi ya? Ben, ben mi?
Düz düz şu an düz.
Düz mü şu an? Düz, tamam. Sakın başlama dedi.
Sinecan hazır mısın? Kaan da hazır. Üçten geriye sayıyorum. Artık kendi kaderinizi kendiniz horozları toplayarak karar vereceksiniz. Üçten geriye sayıyorum. Üç, iki,
Üç, iki, bir, başla! Evet.
gidiyor!
Evet, gitti.
Kaan'ına bak Sinecan.
Git.
Bekliyorum.
Evet. Evet, biraz sağa dedi. Çok durgunsun. Sola dedi. Sola. Evet, bir tane gitti.
Bir tane yakalandı.
Evet, iki.
Bir tane de.
Biraz sola, biraz sağa yakalıyor. Çok yapıyorsun. Çok sinirli ama neden sinirli olduğunu anlamayan bir Kaan var. Sola dedi.
altmış saniye kaldı. altmış.
Değiştirebiliriz.
Değiştirelim. Evet.
Görmemesi gereken Kaan'ken Kaan daha iyi görüyor gibi bir oyun var şu an.
Evet. Biraz sola. Yap dedi. Evet.
Hep aynı yere atmak zorunda değilsin Sinecan.
Bak da gitti. Hiç şey yok.
Kritik saniyelerdeyiz.
Sol dedi.
yirmi beş saniye.
Biraz tepeye sıkıyor musun diyor. <laughs>
<laughs>
Bence çok doğru bir yere sıktı.
on beş saniye. on beş. Hızlanmanız, bir şeyler yapmanız lazım.
Evet, on üç saniye kaldı. sekiz, yedi.
Zorla topluyor Sinecan adeta.
Üç tane sanırım. Kaç tane toplamışsın Sinecan? Üç mü?
Üç mü? Kaç tane var Sinecan? Üç tane.
Üç tane var.
Üç, altı da yer.
Bu oyunu oynarken iki seferdir duruyorsunuz. Durmak istiyorsun.
Ya gözüme soktu. Hepsi de gözüme girdi.
Ama ben seni göremiyorum ki.
Ben de şu an göremiyorum. Gözlük varken bile şu halime bak. İmkansız yok. Çok zormuş ya.
Yapılamaz mıymış?
Mm-mm, yok.
Ama yani atışları iyi zaten.
Yok.
Ne dersen de yaptı. Ama sen bir yerden sonra fırça atmaya başladın. Nereye sıkıyorsun ya? Nereye sıkıyor bilmiyor ki. Sen nereye atıyorsun?
Çok.
Düzgün at, havaya sık, aşağı sık. Böyle bir...
Aşağı sık dedin, seni vurdu, karnından vurdu.
Evet ama çok indirdi aşağıya. Tepeme sıkıyor. Birazcık indireceksin.
Birazcık deseydin o zaman öyle yapardık.
<laughs> İşte bu.
<laughs>
İlişkilerde tartışmalar başladı.
Acayip enteresan.
Horozlar devrilemedi. Tatlar kaçtı.
Tatlar kaçtı, tatlar bir kaçtı.
on birden de üç yapıldı. Ne diyorsun? Son yorumun nedir? Hata kimdeydi?
Kaan'da az yani hani ne kadar yakın olabilir ki birbirlerine? Ay ne kadar uzak olabilirler? Az az döneceksin.
Az az döndüm zaten.
Hayır, çok çok döndün.
Çok.
Ne dediysen onu yaptım.
Sol diyorum.
Direkt yani santral gibi ayarladım kendimi sana. O şekilde sıktım yani.
Sol diyorum, en en sola sıkıyorsun.
Evet sevgili izleyenler, tartışıldı.
Olmadı.
Bazı konularda anlaşılamadı. Maalesef Sinecan ve Kaan'ı da yerlerine alıyoruz. Ve Burcu ve Serkan'ı buraya davet ediyoruz alkışlarınızla. Evet sevgili izleyenler, işte geldik neredeyse finale. Yani on yedi tane dediniz, ihtiyacınız olacak böyle şans sayılarına. Gördüğünüz gibi şu an e, iki, üç ve sekiz var.
Zor.
Burcu, sana sormak istiyorum. İddiayı beğendin mi?
Hayır.
Hayır.
Evet.
Çok mu fazla?
Yani Serkan biraz şov yaptı. Mümkün değil.
Ya tarih yazacağız ya tarih olacağız.
Hadi on üç olsun, on dört, on beş, on yedi nedir yani Serkan?
Yani...
Bir de on yedi tak diye on yedi söyledin. İnsan biraz küçükten başlıyor.
Ben atışıma güveniyorum. İşte tutuş olayını inşallah tutturursak olur ya.
Sana laf atıyor Burcu
He yani...
Ha, tutturamazsak ben suçluyum.
bak.
Hmm.
Yani...
Ya yok, onunla alakalı değil tabii ki sadece de. Dediğim gibi şans işi dedik ya.
Geldi, şans geldi burada da.
<laughs>
Gülerek bana döndü korkudan, biliyor musun?
Şans, şans bizim kapımızı kırar.
Ama on yedi, direkt on yedi demen çok fazla iddialıydı gerçekten.
Bir tık fazla geldi, evet.
Çok fazla.
Ama işte dediğin
Bakacağız.
Bence düşünmeden karar ver.
gibi tarih, tarih yazarsa da bir şey diyemeyiz. Şu an ben diğer atılanlara göre diyorum ama sırayla gidersin, aşırı bir uyumunuz tutar.
Yapılabilir yani, evet.
Hani normal hayatta belki çok uyumlusunuz, evde, hayatta <laughs> bu kadar uyumunuz var.
Aşırı uyumluyuz.
Ne yapması lazım? on yedi olması için ne yapması lazım? Sen söyle.
En baştan sırayla gidersek ben sana e, bir tık Ge- Kay bir tık kay dediğimde atarsan daha iyi olur. Öyle daha güzel ilerleriz. Umarım bana çok atmazsın. Yüzüme falan.
<laughs> Çok beni vurma.
<laughs> Sen sıkmaya devam edersin.
Sen Serkan ne diyorsun?
Allah büyük diyoruz inşallah.
Allah büyük diyorlar.
Yapacağız.
Bakalım on yediyi tutturabilecekler mi?
Hadi bakalım.
Heyecanlıyız. Eğer tutturamazlarsa Ecem'le Yusuf finaldeki rakiplerini kendileri seçecekler. Ama onlar bileğin hakkıyla da finale gitmek isteyen bir çift. Onlar bugünlere te çocukluktan geldi.
on yılımı Serkan'a verdim.
Küçükken topla onu vurduğun günleri düşün.
Evet Serkan.
Onları düşün.
Nişancılığım iyi olduğu için zaten.
Nişancılığım iyi olduğu için topla kaç kere vurmuşsundur tahmin et ve o günlere gidin.
<laughs>
Bu maçı almadan gelmeyin. Alkışlarla yerlerini alıyoruz kendilerine. Buyur. Geçiyor. Serkan da geçiyor. Evet. Evet hazırladı. Kendini Burcu da hazırladı.
Süper.
Serkan da hazır. on yedi yapabilecekler mi? Hep birlikte sayıyoruz. üç, iki, bir, başla.
Üç, iki, bir, başla.
Nasıl?
Evet. İnanamıyoruz, inanamıyoruz.
Ne oldu?
Devam et. İnanılmaz bir şey oldu.
Serkan sağ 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 sola dön biraz sola. Sol sol devam et.
Ne oldu? Bitti.
Suyunu değiştir.
Kaç tane düştü?
Bir şey söyleyeceğim.
Su bitti, su suyu değiştir.
Evet.
Kıyamam.
Gözlüklerini aç şimdi.
Kaç tane düştü?
Bak bakalım aşağıya.
Bak helal olsun.
Hepsini vurmuşum ama değil mi?
Helal olsun sana ya.
Ya benim atışım iyidir de işte.
Bunu da al eve. Eve git. Al bunu.
Ya ne oldu?
Şanssızlık ya.
Buraya çarptın Burcu değil mi?
Evet ben oraya bir böyle çarptım elimle.
Böyle bir yaslandı, oraya yaslandı, hepsi gitti.
Dengemi şey...
Aşkım bunlar mı diğerleri mi?
Sence?
Bilmiyorum.
Evet.
Oraya çarptı. Sen, sen, senin bir tane vurdun.
Ya değdim böyle.
Oradan onu almaya
Tutundu kenara.
Aynen şöyle yapar.
çalışırken o da oraya hafif bir dokundu. Ondan sonrası zaten keşmekeş.
Yoksa öne düşecektim.
Fena, fenaydı.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Hepsi kısmet değilmiş.
Neyse sanmadım bir şey olmaz.
<laughs>
Şu an artık Yusuf'la Ecem sekiz yaptı. İddialarını gerçekleştirdi. Bu oyunda kazandılar. altı yüz puanın sahibi oldular ve rakiplerini kendileri seçecekler. Ben bütün rakipleri yanımıza davet edebilirim. Siz de rakibinizi seçmeye, düşünmeye başlayabilirsiniz. Evet, Yusuf'la Ecem, rakiplerinizi görüyorsunuz. Önce elediğiniz rakipleri söyleyerek başlıyorsunuz. İlk hangi rakibinizi elemek istiyorsunuz ve neden?
İlk maalesef Gamze ve Samet'i elemek istiyoruz.
Sebebi ne?
Yani içlerinde en iyisi onlar gibi geldi bize.
Güçlü olduğunuz için ilk
Evet.
Teşekkür ederiz.
elenen.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
<chuckles>
Evet.
Çok tatlıydınız bu arada.
Gurur. Gururlu bir elenme oldu.
Evet.
Evet.
Kocaman bir alkış istiyorum Samet ve Gamze için.
Gamze.
Sizi alkışlarla buradan uğurlayabiliriz.
Düşündünüz mü?
Şimdi kiminle yarışmak istediğinizi direkt söyleyebilirsiniz.
Karar verdiniz mi? Evet. Ve neden?
Kiminle yarışmak istediğini.
Ee, Sinecan ve Kaan'la yarışmak istiyoruz. Yani <laughs> çok arada kaldık.
Çok arada kaldık.
Ama Sinecan ve Kaan'la yarışmak istediğinize karar verdiniz.
Evet.
Burcu ve Serkan'ı nasıl gönlünüz el verdi Serkan'ı okey masasına
Teşekkür ederim.
Yani el vermedi.
uğurlamaya?
Çok arada kaldık.
<laughs> Evet.
Aslında gönlümüz cidden onlardan yanaydı, bunu söyleyelim. Ama taktiksel diyelim.
Taktiksel. Daha güçlü olduklarını düşündünüz.
Yani bir tık daha evet.
Onların bir tık daha iyi olduğunu düşündük.
Teşekkürler.
<laughs> Kaan şu an, Kaan böyle seçildiğine sevinse mi sevinmese mi?
Bu da yeterliydi. Seçilmiş kadar oldu.
<laughs> Garip bir psikolojide şu an. Çok teşekkür ediyoruz. Serkan çok memnun olduk. Çok memnun olduk.
İyi ki geldiniz.
Ben de
Çok
İyi ki
teşekkürler.
tatlıydınız.
geldiniz. Çok tatlıydınız.
Kocaman alkışlarla uğurluyoruz sizi.
Görüşmek üzere.
Yanımıza gelebilirsiniz Sinecan, Kaan. Sizi de yanımıza alabilirim Ecem, Yusuf.
Taktiksel olarak
En güçsüz sizi gördüler.
Yani
Biz de taktiksel olarak aslında bu noktaya geldik.
Ya aslında hemen hemen herkes aynıydı bugün diye düşünüyorum.
evet.
O yüzden yani zor oldu bizim için de.
Ama gerçekten Kaan bilerek kendinizi güçsüz gösterdiysen helal olsun.
Helal olsun sana be.
Şimdi sevgili izleyenler birazdan finale oynayacağız. Bakalım Kaanlar söyledikleri kadar güçsüz mü? Basit bir rakip mi olacak?
Göreceğiz.
Yoksa fırtına gibi bir final mi izleyeceğiz? Finalde görüşüyoruz. Haydi bakalım.